Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücümün yettiği kadar seninle olan ahdime ve sana verdiğim söze sadığım. Yaptığım hataların şerrinden sana sığınırım. Benim üzerimdeki nimetleri anıyorum ve günahımı da itiraf ediyorum. Beni bağışla. Biliyorum ki günahları ancak sen bağışlarsın. Allah'ım, sen mülkün sahibisin. Senden başka melik yoktur. Seni tesbih eder ve sana hamd ederim. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Nefsime zulmettim, günahımı itiraf ediyorum. Bütün günahlarımı bağışla. Çünkü günahları senden başka bağışlayacak yoktur. Allah'ım, beni güzel ahlaka ilet. Senden başka beni güzel ahlaka eriştirecek yoktur. Kötü ahlakı da benden uzaklaştır. Kötü ahlakı benden uzaklaştıracak olan ancak sensin. Davetine uydum. Yüce huzuruna geldim. Hayırların hepsi senin elindedir. Sana kötülük ulaşamaz. Ben senden geldim ve sana döneceğim. Ey Rabbimiz! Sen çok mübarek ve çok yücesin. Mağfiretini diliyor ve sana dönüyoruz. Allah'ım, hatalarımı kar ile, kar suyu ile temizle. Beyaz elbisenin lekelerden temizlendiği gibi benim de kalbimi günahlardan temizle. Allah'ım, doğu ile batı arasını uzak kıldığın gibi günahlarımla benim aramı da uzak kıl. Bir olan ve ortağı olmayan Allah'tan başka ilah yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'nadır. Diriltir ve öldürür. O her şeye kadirdir. Allahü Teala'yı noksan sıfatlardan tenzih eder. Kemal sıfatlarla tavsif ederim. Bütün hamdlar Allah'a aittir. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Yüce ve azametli olan Allah'ın gücünden ve kuvvetinden başka güç ve kuvvet yoktur. Allah'ı hamd ile tesbih ederim. Azim olan Allah'ı hamd ile tesbih eder, mağfiret dilerim. Mülakatı sayısınca, rızası miktarınca, arşın ağırlığınca ve kelimelerin sayısınca Allah'ı hamd ile tesbih ederim. Gökyüzünde yarattıkları sayısınca Allah'ı tesbih ederim. Yeryüzünde yarattıkları sayısınca Allah'ı tesbih ederim. Yer ve gök arasında yarattıkları sayısınca Allah'ı tesbih ederim.
Yaratıcısı olduğum mahlukat sayısınca Allah'ı tesbih ederim. Yine bunlar sayısınca Allahu Ekber. Bunlar sayısınca Elhamdülillah. Bunlar sayısınca La ilahe illallah. Bunlar sayısınca Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur derim. Nimeti herkesedir. Kendisinden başka ilah yoktur. Ey zatına denk bulunmayan, sıfatları başkalarına benzemekten uzak olan Allah'ım! Ey ayetleri birliğine delil, yarattıkları Rablığına şahitlik eden, azlıktan kaynaklanmaksızın, bir bir, sebebe dayanmaksızın var olan Allah'ım! Ey iyilikleri ile bilinen, iyilikle vasıflanan, sınırsız olmasıyla tanınan, sıfatlarıyla sonsuz olan, ilk olan, fakat varlığının başlangıcı olmayan, her şeyden sonra var olmakta devam eden, fakat sonu olmayan, cömert, merhametli, merhamet ve bilgisiyle her şeyi kapsayan, günahkarların ve isyancıların günahlarını büyüklüğünden, iyiliğinden ve yumuşaklığından bağışlayan, ey güzel huylu, benzeri bulunmayan, her şeyi işiten ve gören Allah'ım, Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Amin.